Değerli yatırımcılar, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gün. Neden? Çünkü Borsa İstanbul oldukça şiddetli tonda yukarı doğru fiyatlamalarda bulundu. Güzel. Zaten bir süredir bu tarz yukarı doğru hareketleri, yükseliş hareketlerini beklediğimi dile getiriyordum. Sadece salı ve çarşamba günü Rusya'nın Ukrayna'yı NATO füzeleriyle, ki Amerikan ve İngiltere füzeleriyle vurmasından sonra NATO ile Rusya arasında bir sıcak çatışma mı? Üçüncü Dünya Savaşı mı başlıyor? İşte ne bileyim nükleer savaş mı gerçekleşiyor tarzında gereksiz bir korku ve panikle Borsa İstanbul'da çok sert düşüş hareketleri yaş- yaşanmış ve dün itibariyle dokuz bin yüz seviyesinde altında kapanış gerçekleşmişti. Ne dedik? Ne dedik? Hani ben demiştim diye söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Hani dokuz bin yüzün bugün altında kapansaydı sekiz bin yedi yüz sekiz bin beş yüzler yine potaya girdi derdim. Bugünkü videoyla karşınıza çıkar ve bunu derdim. Ama dokuz bin üç yüzün de üzerinde kapatan bir fiyatlama var. Peki neden? Değerli yatırımcılar, bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. yüzde elli olan politika faizinde herhangi bir şekilde değişiklik zaten beklenmiyordu. Böyle bir şey söz konusu bile değildi. Ama toplantı karar metninde geçecek ifadeler çok önemliydi. Özellikle de Aralık ya da Ocak ayı itibariyle Merkez Bankası faiz indirme noktasında istekli mi değil mi? Biz bunu P P K metninden anlamaya çalıştık. Merkez Bankası bizi yönlendir-, yönlendirecekti. Ki faiz indirimi noktasında da yönlendirdiğini net bir şekilde gördük. Bundan güç alan Borsa İstanbul bankacılık endeksindeki çok sert, çok keskin yükselişle beraber çok güzel bir yukarı doğru fiyatlamayla günü kapattı ve dokuz bin üç yüzün de üzerinde bir kapanış gerçekleşti. Her zaman dediğimiz gibi panik satışlarına aldanmayın. Biraz sakin. En ufak bir baskıda, en ufak bir satış baskısında hemen el kol titrediği anda borsada işlem yapamazsınız. Birazcık daha sakin olmakta fayda var ve bugün ne demek istediğimi artık şu dakika, şu saat itibariyle daha net anlıyorsunuz. Şimdi gelin Borsa İstanbul'daki en güncel görüntünün ne kadar güzelleşebileceğine de yakından bakalım. Şimdi kısa bir video çekeceğim. Sadece Borsa İstanbul'a bakacağım. Değerli yatırımcılar, on bir bin iki yüz elliden gelen bir alçalan trend var. Görüyor musunuz? Bakın dün itibariyle bu alçalan trendin altında bir kapanış gerçekleşti. Burada birazcık tat kaçtı. Ama dün çekmiş olduğum videoda şunu da söyledim. Ya tamam eyvallah, evet doğru, kötü bir kapanış yaptı. İşte R S I elli seviyesinin altında falan kapattı ama ya bir günlük kapanışta da hemen Borsa İstanbul'u bir dövmeyelim. Hatta Borsa İstanbul'u aracı kı-, kılarak da beni de dövmeyin. Çünkü ben şu bölgelerde yükseliş trendi bölgesinde Borsa İstanbul. Dolayısıyla şurada satış olsa dahi ben hala yönün yukarı olduğunu dile getiriyorum demiştim. Acayip yorumlar geldi. Hakaret mi dersiniz, küfür mü dersiniz, yoksa benim bir şey bilmediğimi iddia etmek mi dersiniz? Buna çok takılmıyor. Bunlar çok önemli şeyler değil. Normal yani insanlar para kaybediyorlar. Dolayısıyla hani bir yere e, saldırmak zorunda kendilerini hissediyorlar. Stres atma noktasında. E biz de göz önünde olduğumuz için saldırıyorlar. Canı sağ olsun. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Sadece şunu söylüyorum.
Ya bir durun, bir sakin. Bak birinci gün kapanışı burada gerçekleştirdi panik satışıyla. Ondan sonra şu düşüşten daha keskin bir yükselişte dokuz bin üç yüz altmış yediden kapattı. O zaman teknik tarafa bakalım. Değerli yatırımcılar, görüntü oldukça pozitif ama bir seviye var ki orayı da geçerse ben artık Borsa İstanbul'da derim ki he, pullback yapmışız. Yükselişin daha da kuvvetlenmesi, daha da şiddetlenmesi noktasında bakın. Şu düşüş trendinin bu bölgesinde dokuz bin yetmişten geçiyor ya, bakın altına sarktı, hop üstüne çıktı. Bak uzaklaştırıyorum, görüyor musun? Düştü. Bu trendi kırdım. Döndüm, trendin içerisinde bir miktar fake atarak trende çarptım ve tık yukarı. Pullback mi değil mi? Bu görüntü bize pullback olduğunu yansıtıyor. Yani daha sert ve daha keskin bir yükseliş ya da yükseliş trendini daha da kuvvetlendirmesi noktasında aşağılardan trendten onay alma görüntüsü. Peki bunun çok daha yüksek bir olasılığa evrilme ihtimali var mı? Var. O ihtimal ne zaman çalışır? Aa, değerli yatırımcılar, kısa vadede bakın. Kabaca on bin yüz, sekiz bin beş yüz altmış altı düşüşünün Fibonacci altın oranı altmış bir nokta sekizi görüyor musunuz? Kaçtan geçiyor? dokuz bin beş yüz on dokuz. Kapanış kaç? dokuz bin üç yüz altmış yedi. Zaten, zaten hem şu düşen trend, trende çarpıp yukarı doğru ivmeli, e, kuvvetli bir yükseliş hareketinde bulunması. Bir. İkinci olarak sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yapması. İki. Üçüncü olarak da elli beş günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde kapatması. Bu üç olasılığı aynı günde sağlamış olması zaten oldukça pozitif bir görüntüyü bize, e, gösteriyor. Bir de şu altmış bir nokta sekiz var ya, bakın şu düşüşün altmış bir nokta sekizi. dokuz bin beş yüz on dokuzu da bir kıralım. Ondan sonra çok kısa vadede V I O P'de işlem görenler spot piyasadaki dokuz bin yedi yüz yetmiş sekizlere yakın takip edebilir. Ama ben dokuz bin beş yüz on dokuzların üzerinde daha öncesinde de analiz ettiğim daha büyük Fibonacci seviyesi olan, bakın onu da size göstereceğim. Hemen açıyorum. Bakın tepe, dip birleştiriyorum ve dokuz bin beş yüz on dokuzun üzerinde asıl olarak takip edeceğim seviye on bin iki yüz yirmi altıyı ara, on bin altı yüz yetmiş yediyi ana direnç olarak izleyeceğim. Daha öncesinde de söyledim. Yine aynı seviyeleri söylüyorum. Dolayısıyla görüntü pozitif, görüntü pozitif ama her zaman bakın teknik, strateji, disiplin. Her zaman negatife de hazırlı, hazırlıklı olacaksınız. Tamam mı? Her zaman negatife de hazırlıklı olacaksınız. Buradaki görüntüye bakarak dokuz bin iki yüzler bir tur daha aşağı doğru geçerse ne oluyor burada ya diyeceksiniz. dokuz bin iki yüzün aşağı doğru kırılmasıyla beraber satış baskısının devam ettiği negatif senaryoda şu trendin içine tekrar girerse o zaman diyeceksiniz ki ya baba yani artık hani burada böyle pullback olmaz. Hani sekiz bin yedi yüzler sekiz bin beş yüzlere doğru baskı yeniden sürebilir dersiniz. Bu negatif senaryoda takip et-, etmeniz gereken strateji olacaktır. Baz senaryom değil, ben yönü net bir şekilde yukarı doğru okuyorum. Dediğim gibi dokuz bin beş yüz on dokuzun üzerinde on bin iki yüz yirmi altı, on bin altı yüz yetmiş yedi seviyelerine yakından takip etmeye devam edeceğim değerli yatırımcılar diyerek bugünkü yükselişin hayırlı olmasını, yeni bir yükseliş trendinin başladığının çok net bir habercisi olmasını diliyorum ve sizlere de bol kazançlar dileyerek YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videonun altına yorum yapmayı unutmamanızı da hatırlatıyorum. Herkese iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.